Arkadaşlar selamlar. Dün buluşamadık. Bugün biraz geç bir saatte sizinle evden buluşuyoruz. Neden? Çünkü ben dün minik bir operasyon geçirdim. O nedenle ufak bir ameliyat. Ama her şey yolunda. Ondan sonra dün buluşamadık. Bugün sizinle biraz geç de olsa hani şu konuşulan bir takım şeyler var. Hani kar, kış, Sibirya, o bu falan böyle bir buluşalım, biraz konuşalım istedim. Sibirya'yı buraya getiriyormuşuz. Hatta Sibirya'nın kendisi geliyor. Ya da biz oraya gidiyormuşuz. Yani biz tamamen gidelim. Gerçekten oraya yerleşelim. Bu Sibirya geliyor, Sibirya geliyor diyenler de rahat etsinler. Evet, Sibirya bazen geliyor ya da Sibirya'dan çıkıp geliyor bazen soğuklar ama şimdi evet, her zaman modellerde uzun vade için Sibirya'dan gelen görülür, İzlanda'dan gelen görülür, kutuplardan çıkıp gelenler görünür. Ama burada önemli olan birkaç şey var. Onun altını çizeyim istedim. Yani benim bakışımda Sibirya buraya geliyor diyebilecek bir done yok elimizde. Yani şöyle %3 Sibirya, %3 İzlanda, %2 bilmem ne, %7 bilmem ne, %8 bilmem ne, %2 bilmem ne falan derken içerisinde %2'lik 3'lük bir Sibirya olabilir. Ve o %3'lük 2'lik dilimin içerisine girme ihtimalimiz ortaya çıkabilir. Ama bu hiçbir zaman 2 hafta öncesinden Sibirya'da gelebilir yani denecek bir şey değildir bu. O nedenle yani Sibirya'nın kendisi geliyor şeyleri maalesef doğru değil. İsteyenler, merak edenler, hani Sibirya soğuğu buraya gelsin, kar, kış yine olsun diye isteyenler var. Hepimiz varız. Biz de istiyoruz. Kar olsun, kış olsun. Her yönüyle istiyoruz. Onun keyifli kısmını da istiyoruz. Böyle faturalarımızı şişirmesin. Ondan sonra yollarda bırakmasın. Hani onlar olmasın. Tatlı kısmı olsun. Evet, istiyoruz. Bir de dağlarımızda böyle toplansın doğal bir baraj haliyle ne olsun? Baharda bize su olsun. Topraklarımızı sulasın. Hepimiz istiyoruz. Ama biz hepimiz böyle el ele tutuşup söyleyince gelmiyor. Belki de yapmıyoruzdur <laughs> desek belki olur. Neyse yani şu anda işte örnek veriyorum. 40 tane olasılığın içerisinde evet Sibirya'dan gelecek diyen modeller de var. Onlardan 40 taneden bir tanesi o modelin dediği çıkabilir. Evet ama yani 40 tane modelin bir tanesi Sibirya'dan geliyor diye evet Sibirya'dan geliyor da diyenler var. O nedenle Sibirya'dan gelebilir diyemeyiz. O nedenle modellerde şu anda bir de hani jet akımlarının durumu, stratosferin durumu, şu bu falan böyle bir işte blokajların durumu, şunlar bunlar falan bir araya getirip şöyle bir harmanladığımızda geçen sistem gibi Bir sistemin oluşma ihtimali şu anda herhangi bir somut veri yok elde. Ayın sonuna kadar böyle bir veri yok. Arada dalgalanmalar yok mu? Var. Sınıra geliyor gidiyor, sınıra geliyor gidiyor. Ama geçenlerde ne oldu? Sınıra gelip gidiyordu. Bir tanesi sınırın ötesine geçti. Ortalama bir kar yaptı. Vortex'e döndü. 2 tane, 3 tane ilçeyi İstanbul'da bitirdi. Şimdi böyle bir tablo oluşamaz mı? Oluşabilir. Ama bu her zaman oluşabilir. Yani o vortex'in oluşturduğu tabloyu meydana getirecek sistemi zaten bugünden görmek mümkün değil. O nedenle deriz, 100 kez söylersiniz. Yani her gelen sistemi kuvvetli kar derseniz bir tanesini yakalarsınız. O nedenle o 40 tane modelin bir tanesi Sibirya diyor diye, yani o 39 taneden bir tanesinin olma ihtimali daha yüksek. Ama 39 taneden bir tanesinin oluşma ihtimali neyse o 40.'ının da oluşma ihtimali odur. O nedenle o ihtimal gerçekleşirse o tahmin tuttu demek değil. O nedenle her tahmine Sibirya'dan geliyor dersek bir tanesini 10 yıl içerisinde tuttururuz. Dolayısıyla şu anda Sibirya'nın buraya gelmesi falan böyle bir görüntü net bir şekilde yok. Neden? Şimdi geçen sistemin görüntüsü o kadar netleşmişti ki bir hafta öncesinden, yani geldiği artık net belliydi. Çünkü bazı sistemler oturmaya başlamıştı. İşte Azor adalarından yüksek basınç genişledi. Bir duvar ördü Avrupa'nın batısına, işte İzlanda'ya doğru döndü. Ondan sonra kıvrıldı. Bir duvar oluşturup kutup soğuklarının aşağı inmesini olanak tanıdı. Bizim sıcak denizimizin de etkisiyle beraber bir vortex meydana geldi falan filan. Yani vortex bir hafta önceden görünmüyordu. 2 gün kala görünmeye başladı falan filan. Yani orada adım adım ilerleyen bir görüntü vardı. Şu anda öyle bir şey yok. Şu anda sürekli soğuklar dalgalanıyor ama ortalama şekilde dalgalanıyor. Dolayısıyla Türkiye'ye şu anda gelme ihtimali yüksek olasılıklar içerisinde Sibirya'dan gelecek olan, yani ya da diğerlerine bir fark atmış, diğer olasılıklara bir fark atmış durumda değil. Gelebilir mi? Gelebilir. Ama onun yerine İzlanda'dan da bir şey gelebilir. Arktik bölgeden de gelebilir. Hatta ondan daha kuvvetlisi de gelebilir. Yani her şey olasılık dahilinde. O kadar her bir olasılığı buradan bilgi olarak veriyor olsak o zaman 50 bin tane çeşit söylüyor olmamız lazım. Dolayısıyla evet, soğuk dalgalanmalar var. Şubat ayı zaten iç bölgelerde, birazdan ona da değineceğiz. Ortalamanın altında sıcaklıklarda iç bölgelerde görünüyor. Yağışı bol görünüyor. Yani Anadolu baya baya kar alacak. Şubat ayı içerisinde de alacak. Doğu Anadolu aldı zaten yığınlarla, hatta metrelerle diyelim kar var. Ki biraz molanın arkasından tekrar kar yağışları gelecek. Dolayısıyla yani çığ riski olan bölgelere dikkat etmek lazım. Onunla ilgili de detaylı şimdi konuşacağız. Önce bir nereye gidelim? Şöyle bir Şubat ayının görüntüsü ne? Bir sıcaklık bakımından bakalım. Kuzeyimiz biraz sıcak. Hatta Sibirya soğukları <laughs> Gelecek diyenlere vallahi ihtiyaçları varsa biz onlara yollayalım diyelim. Çünkü haritayı görüyor musunuz? Bakın bizde sıcaklık ortalamanın iç bölgelerde çok az altında, yarım derece 1 derece arasında altında ve normallerde görünüyor. Sibirya tarafını, kuzeyimizi görüyor musunuz? Normale 3,5-4 derece fark atıyor. Ve bizden çok ciddi bir fark var. Ya biz normalin altı, Sibirya tarafı normalin çok daha üzeri. Ha, oradan bize soğuk gelemez demek mi bu? Hayır demek değil. Dalgalanma olursa ve bir blokajla etrafı korunup o soğuğun bize akması sağlanırsa evet, ortaya çıkabilir böyle bir şey. Şimdi ama şu anda Sibirya çok sıcak görünüyor. Yağışa bakalım. Sibirya ile beraber Avrupa'nın kuzeyi ve biz yağış bakımından iyi görünüyoruz. Marmara'nın orta ve doğusu, ondan sonra Karadeniz, İç Anadolu. Bu olasılıklar biraz daha yüksek. Yani ayın dışından değil, şimdi ayın içerisinden bakıyoruz. Aslında tam içerisinden bakıyoruz değil, ocağın sonu itibariyle son ocağın 31'inin verisiyle üretilmiş bir model çıktısı. Avrupa'nın güneyi için kurak, Portekiz, İspanya çevreleri felaket kurak. Bizim için bol yağışlı bir görüntü veriyor NOAA'nın çıktıları. Şimdi gelelim mi kar haritalarımıza? Kar haritalarımızda ne var? Ta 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 tam İstanbul'a. Evet. Bahsediyorduk çarşambadan perşembeye geçişte gece bir kar ihtimali ortaya çıkabilir diye. Önce İstanbul'u açtık. Bakın karşınızda İstanbul haritamız. Şöyle çevirelim haritamızı bakalım. Bakın siz orada bakarken ben de buradan göz atıyorum. Şimdi ayın ikisi geç saatlere doğru ilerliyoruz ve ikisi üçüne geçerken ayın saat şurada durduk. 02.02 2022 21 UTC. 21 UTC ne demek? Üzerine 3 saat ekliyoruz. Bizde 0000 tam gece yarısı Çatalca'dan kar giriş yapıyor. Hem de sadece havada uçuşacak şekilde değil. Bakın harita modelimizde ne görünüyor? Yeşil, yeşilin ikinci tonuna da geçiyor. Sonra ilerliyor. Silivri'yi içine alıyor. Oradan biraz daha iç kesimlere girip sabaha karşı ömrünü tamamlıyor diyor. Fakat model şu anda havadaki yağışın da bir kısmına verememiş olabilir. Benim beklentim Anadolu yakasında da Avrupa yakasında da yüksek kesimlerde böyle gece karla karışık yağmur ve kar yağışları görebileceğiz. Çünkü sıcaklık 2 derecelere kadar inebilecek ve aynı dönemde aynı saatlerde yağış olacağı benziyor. Dolayısıyla çarşambayı bitiriyoruz. Perşembeye geçişte gece Silivri'de ve Çatalca'da beyaz örtü yapacak.
Muhtemelen Çatalca'da 4-5 santim belki biraz üzeri, Silivri'de biraz daha altında bir örtü yapacağı benziyor. Onun dışında geceye ait bir kar yağışı zaten. Onun dışındaki yerlerde bir örtü yapacak durumda değil. Onun dışında da zaten sabahın erken saatlerinde kar bitmiş, yağış yağmura dönmüş olacak. Şimdi bakalım başka kar yağışları nerede var? Bir kere Edirne çevrelerinin kuzeyinde bölgesel kar geçişleri bekliyoruz. Ne zaman? Yine çarşambadan perşembeye geçişte gece İstanbul Silivri'den girişini görüyoruz. Nerede başka görüyoruz? Çanakkale'de görüyoruz. Balıkesir'de görüyoruz. Bursa'da güney ilçelerinde görüyoruz. Başkent kar alacak. Ondan sonra karla karışık yağmur, kar. Bolu çevreleri, Batı Karadeniz komple kar alıyor. Ayın ikisi akşamı ve üçünde. Nerede var? Toroslar, Akdeniz'de. Ondan sonra Antalya'nın batı ilçelerinde kar yağışları var. Denizli'de yüksek kesimlerde, Muğla'da yüksek kesimlerde kar yağışları var. Doğuya kar yağışı ayın 3'ü akşama giriş yapıyor. Yani çarşamba, perşembe günü akşama giriş yapıyor. Dolayısıyla uzun süredir kar yok. Üzerine yeni kar eklenecek. Ve arkasından bu kar yağışları Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde, Doğu Anadolu'da, yer yer Güneydoğu'da, daha çok doğu kesimlerinde geçişler şeklinde kendini birkaç gün gösterecek. Perşembe, Cuma, Cumartesi'ye ilerleyecek şekilde kar yağışları etkin bir şekilde devam edecek. Dolayısıyla riskli coğrafyalara zaten yamaç bölgeler akışa geçebiliyor. Bir de eski karın biraz mola vermiş, zemindeki kar kalitesi değişmiş bölgelerde üzerine yeni kar eklenince tabii ki bu sefer akışa geçme ihtimali biraz daha yüksek oluyor. Dolayısıyla buna da dikkat diyoruz. Şimdi gelelim bakalım simülasyonlarımıza. Simülasyonlarımız geldi efendim. Bakın Doğu Anadolu'da o yağışın bir gün sonra giriş yapacak olmasının nedeni Doğu Anadolu üzerinde bulunan yüksek basınç, görüyor musunuz? Bakın Avrupa'nın batısında var. Kuzeyde İskandinav Yarımadası'nın doğusunda bir alçak basınç var. Yunanistan'ın güneyinde bir alçak basınç var. Türkiye üzerinin de doğusunda da bir yüksek basınç var. Hareket ettiriyoruz. Bakın doğudaki yüksek basınç gidiyor. Hafifliyor, hatta rengi ortadan kaybolmaya başlıyor. O işte Perşembenin arkasından, Perşembe akşam Cuma kar yağışının doğuya ilerlemesini sağlayacak olan hareket olacak. Geldik. Bakın dünyayı çevirdik. Doğuda yüksek basıncı görüyoruz. Orta batı bölgelerde alçak basınç hani güçlü bir şekilde değil ama havada hareket oluşturabilecek bir durum var. Yani yüksek basıncın o baskın hali yok. İlerliyoruz. Tarihi ilerlettik. 3'ü akşamına geldiğimizde, yani Perşembe akşamına geldiğimizde Doğu Anadolu'daki yüksek basınçta artık renk oluşturacak kadar bir baskınlığı yok oluyor. Ortadan kalkıyor. Hemen geçelim bakalım yağışlarımıza. Avrupa'nın orta ve kuzey kesimlerinde yağışlar var. Bakın batıdan giriş yapan o yüksek basınç İspanya'da, Portekiz'de, Fransa'da, ondan sonra İngiltere'de nasıl engelliyor yağışı? Avrupa'nın orta ve doğu kesimlerinde yağışlar var. Bir de doğuda Yunanistan, Bulgaristan ve bize giriş yapan yağışlar var. Dünyayı çevirdik, baktık. Bakın Marmara'da özellikle Çanakkale'nin kuzeyi, Trakya sıkı yağışlar oluyor. Ondan sonra bu sıcaklığın artışının arkasından gelen sağanak yağışlar. Bir gün böyle arkasından işte sıcaklık düşüşe geçmeye başlıyor. Ondan sonra Akdeniz'de kuvvetli yağışlar var. O Toroslar çevresinde yığınlarla kar olarak yere iniyor olacak. Ne zaman? 2 Şubat akşamı ve 3 Şubat'ta görüyorsunuz. Bakın renkler artık sarıdan, yeşilden sarıya, oradan kırmızıya dönmeye başlıyor. Ağırlıkla yağışlar orta batı bölgelerde, doğu bölgelere giriş 3'ü akşamı ve 4'ünde, yani Perşembe akşamı ve Cuma günü giriş yapacak. Sıcaklığa da bakalım. Bakın Sibirya tarafındaki soğuk hava orada dönüyor. Kuvvetli bir şekilde bize giriş yapamıyor. Bakın ayın 1'i, 2'si akşamı şöyle bir soğuk giriş yapmaya başlıyor. Marmara'dan görüyor musunuz? Bakın o kısa süreli kar yağışlarını yapacak olan soğuğun girişi. 3 Şubat 00, 01, 02, 03 Marmara'dan soğuklar giriş yapmaya başlıyor. Efendim durumumuz bu. Tekrar görüşeceğiz. O Sibirya'ya minik bir açıklık getireyim dedim. Gelemez mi? Gelebilir. Umudumuz var mı? Evet, umutluyuz. Gelebilir. Ama diğer olasılıklara göre çok daha farklı bir durumda değil Sibirya'dan o soğukların gelme olasılığı. Yani İzlanda'dan hafif bir sistemin gelme ihtimali neyse Sibirya'dan gelme ihtimali de o. Yani 30 tane 40 tane modelin içerisinde bir tanesinin ya da iki tanesinin ya da üç tanesinin onu gösteriyor olması onun daha baskın olduğunu göstermiyor. O olasılık ortaya çıkabilir mi? Evet, çıkabilir ama şu andan böyle bir şeyi söylemek biraz yanıltıcı oluyor. Efendim durumumuz bu. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın diyoruz. Bildirimlerinizi de açın ki videomuzu paylaştığımızda haberiniz olsun. Şimdi geçelim bakalım önümüzdeki birkaç günü görelim. Arkasından da simülasyonlarımız efendim müzik eşliğinde sizlerle beraber. Hoşçakalın.